Kazancının hesabını bil. İsraf etme, borçtan kurtulursun. Yaptığın iyilikleri başa kakma, amelinin sevabını yok edersin. Kibirli olma, cennete girersin. Hiç kimseye kin gütme, dereceni yükseltirsin. Kimseyle küs olma, dışlanmazsın. Kovuculuk yapma, çekiştirilmezsin. Başkalarının kusurunu araştırma, dedikodudan kurtulursun. Öfkelenme. Küfürlü söz söyleme. Söylersen pişman olursun. Lüzumsuz yere çok konuşma ki başın dertten kurtulsun. Başkalarına da kendini övme, översen küçülürsün. Rüşvet alma, rüşvet verme de. Sonra cehennemlik olursun. Alışverişte yemin etme, yalan söyleme. Söylersen sahtekar damgası yersin. Sahtekarlık yaparsan güvenilmeyen kişi olursun. Sihir büyü yaptırmaya kalkışma. Sonra düşman kazanırsın. Şans oyunları oynama. Çalışarak alın terinle kazan, örnek olursun. Her gün birkaç defa tövbe et. Tövbe için günah işlemeyi bekleme. Unutma ki şerefine kainat yaratılan günde en az 70 ile 100 kez tövbe ederdi. Her saat kendini hesaba çekmeyi ihmal etme, kârlı çıkarsın. Salih amellerini artır, cennete girersin. Bunları anlattıktan sonra yine dedi ki, sen gıpta ediyorsun bana şimdi değil mi? Nasıl cennetlik olduğumu merak ediyorsun. Onu da söyleyeyim, iyi dinle.